Burada şimdi bacaklarım yine sandalyenin ucundayım. Bacaklarımın arasına aldım topu. Dizimle sıkıştırıyorum, bırakıyorum. Sıkıştır, bırak. Sırtım dik. Bir yere yaslı değilim. Omuzlarım rahat. Nefes al, ver, sıkıştır. Al nefes. Derin nefesler almaya çalışın bu aylarda, özellikle son ayınızda. Derin nefes burundan alıp ağzımızdan veriyoruz. Uzun nefesler al, ver. Al nefes, ver. Şimdi az önce gevşekken nefes alıyordum. Şimdi sıkarken alıyorum, veriyorum. Topu sıkarken nefes alıyorum, gevşetirken veriyorum. Burada biraz da nefesle şaşırtıyoruz aslında bedenimizi. Önemli olan nefes alıp vermeniz. Son 3. Evet, bacaklar hazır. 2. Son kez. Güzel.